Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Özberk çiftinden yeni videolarımla, yeni paylaşımlarımla yine sizlerle beraberim. Muhteşem ikilinin muhteşem görüntüleri, aşk dolu, sevgi dolu en güzel karelerini, en özel paylaşımlarını sizler için hazırladım ve sunuyorum. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Desteğiniz için de şimdiden hepinize ayrı ayrılıkla teşekkür ederim. Bu tip videoların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.